Selam arkadaşlar. Şu an havaalanındayım. Arabamızı kiraladık. Burası küçük bir havaalanı. Görüyorsunuz bomboş. Her yer kapalı. Normalde büyük havaalanlarında araba kiraladığınızda Amerika'da size diyorlar ki gidin dışarıdan istediğiniz bir arabayı seçin. Kategorilere ayrılıyor arabalar. İşte full size, mid size, SUV, büyük ya da sport tek kapı arabalar. Adam bana Toyota Camry verdi. Bugüne kadar çok araba kiraladım ama ilk defa Toyota kiralıyorum. Olsun. Sonuçta full size. İşimizi hallettik. Burada da bir tane uçak var. Görüyorsunuz, gerçek bir uçak. Kesilmiş. 1936 yapımı. Bayağı bir uçmuş ama yazıyor orada. C-47'ymiş. Neyse, eşim dışarıda bekliyor. Sıcakta. Arabayı kiralamam arkadaşlar 3 dakika sürdü. Geldim. Çünkü rezervasyonumu yapmıştım. Costco üzerinden yaptım. Aklınızda olsun. Amerika'da en ucuz araba kiralama Costco'yla. Şöyle örnek vereyim. Ben Budget'ten kiraladım. Budget'in kendi sitesinde dün %30 indirimli dediği yerden araba kiralamaya çalıştım. Örnek veriyorum, ben şu an 65'e kiraladım. Adamların %35 indirimli fiyatı 75'ti. Aynı araba. Yani demek istediğim, her zaman araba kiralamak için Amerika'da Costco'yu tercih edin. Gerçekten de pişman olmazsınız. Bu yıl biraz pahalı kiraladım. Çünkü korona yüzünden. Şu gördüğünüz yerde arabaların bulunduğu yer. Adam bana söyledi hangi section'dan gidip arabayı alacağımı. Önemli değil. Gider buluruz. Zaten Toyota'ymış. Görüyorsunuz, arabasını alan gidiyor. Dediğim gibi Amerika'da büyük hava kiralarken arabayı siz seçiyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, bakın SUV'ler o tarafta. Gidiyorsunuz oradan SUV kiralıyorsunuz. İstediğinizi kiralıyorsunuz ama burada içeriden size veriyorlar. Şimdi arabayı bulalım. Görüyorsunuz çeşit çeşit arabalar. Bakalım nerede? Burası yaşadığım yerdeki havaalanı. Küçük bir havaalanı. Adam numarayı söyledi ama aklımda kalmadı. Bakın hepsi 2020 model. Amerika'da 2020 modeldir araba kiralama hep. Daha düşükleri olmaz.
Bu arada arkadaşlar, Amerika'da araba kiralarken çok dikkat edin. Size ekstradan onu ekleyelim mi, bunu ekleyelim mi, işte sigorta yapalım mı diyorlar. Kesinlikle yapmayın. Kesinlikle dikkat edin. Geçen hatırlıyorum 3-4 sene önce, şimdi arabayı bulalım. 3-4 sene önce gene aynı şekilde araba kiralamıştım 45 dolara. Yanlışlıkla sigorta yaptırdım. Kadın benden sadece bir gün için 55 dolar para aldı. Yani arabayı 45'e kiralıyorsun. Bir günlük sigortası 55'ti. Kesinlikle ondan sonra akıllandım. Rezervasyonumu yaptırıyorum. 65 dolar mı? Her şey içinde. Tamam diyorum, 65 doları alıyorum. Arabayı alıyorum, gidiyorum. Tahminim arabamız bu. Bakalım. Bu olmalı ama çalışmıyor. Bakayım numarası. Emin de değilim ama. Abi Corolla'ymış. Arabayı bulamadık. Yanlış yerde arıyoruz herhalde. Bu kulağınıza küpe olsun. Araba alırken hiçbir şey eklemeyin. Yok işte bebek koltuğuymuş. Bunlar hep ekstradır. Sizden para koparmaya çalışırlar. Büyük bir ihtimal şu. Bu Camry'm bilmiyorum ki. Bakayım. Ama bu Enterprise diyor. Yok, bu da Corolla. Bulamadık ya. Önce budget'i bulmam lazım. Budget burası. Şu mu acaba? Bu da Corolla. Heh, buldum. Evet, arabamız bu. 2020 model Toyota Camry, büyük bir araba. Görüyorsunuz, full size. Yani full size demek büyük araba demek. Şimdi arabamıza binelim. Yavaş yavaş eve gidelim. Arkadaşlar, arabayı almadan önce şöyle etrafına bir bakın. Vuruğu kırığı var mı? Yani böyle büyük bir vuruğu kırığı varsa bilgilenin. Çünkü Chicago'da arabayı bırakırken şöyle bir etrafına bakıyorlar. O kadar. Sonra bize şey yüklemesinler. Bakın burada bir soyulma var. Bunu gördük mesela. Ne olur ne olmaz. Bize yüklemeye kalkmasınlar. Onun dışında içine bindiğinizde benzine dikkat edin. Benzini full olmalı. Eğer azsa benzini, bir iki diş düşükse arabayı teslim ederken bunu söylüyorsunuz. Ona göre size parayı iade ediyorlar. Benzin parasını.
Dışında bir şey yok. Bakıyoruz etrafına, sağına, soluna. Gayet güzel. Evet, bakın benim gibi insanlar da araba kiralıyor. Evet, içine biniyoruz. İçi hamam olmuş. Oo, yanıyor. Yalnız çok büyük. Benim arabanın inanın 3 katı var bu içinin büyüklüğü. Nasıl çalışıyor? Anahtarlı herhalde bu. Evet, çalıştırdık arabayı. Klima çalışmaya başladı. Bakın benzini görüyorsunuz. Benzin full. Aldıkları gibi bırakmışlar. Klimamız açık, AC açık. İçinde vuru kırığı yok. Tamamdır, arabayı kiralıyoruz. Yani şimdi kontrol ediyorum ki bir sorun olursa paramızı geri iade alabiliriz. Hiç Amerika'da böyle şeyler çok basit. Sizi zorlamıyorlar. Sizi yokuşa sürmüyorlar. Mesela örnek veriyorum. Geçen sene Chicago'dan arabayı kiraladım. Kendi şeyimi koymuştum. Bakın burada toll var ödemek için. Kendi şeyimi koymuştum. Hatırlayanlar bilir. Giderken ödedim. Sonra eve geldim. Aradan bir ay geçti. Benim şeyimden 11 dolar para kesilmiş. Geçtiğim bütün yolların parasını benden geri almışlar. Sonra mail attım. Dedim ki ben kendi şeyimle ödemiştim bunları. Baktılar sisteme, evet dediler. Yanlışlık olmuş. Sonra parayı iade ettiler. Yani Amerika'da hiçbir kurumsal şirket sizi zorlamaz, yokuşa sürmez. Paranızı hemen iade eder. Başka bir örnek vereyim. Gene geçen sene de yanlış hatırlamıyorsam ya da ondan önceki sene tam hatırlamıyorum. Arabayı aldım. Arabanın benzini yarımdı. Yani yarımdı. Ben arabayı verirken fullledim. Kadına da dedim ki ben arabayı alırken benzini yarımdı. Fotoğrafı da vardı. Kadın dedi tabii ki dedi olabilir, bazen müşterilerimiz unutuyor dedi. Hemen benim hesabıma 25 dolar para yatırdı. Yani normalde ben en fazla 5-10 dolarlık benzin koymuşumdur. 25 dolara hemen hesabıma yatırdı. Yani demek istediğim, hiçbir zaman Amerika'da sizi zorlamazlar. Kurumsal şirketler, firmalar sizi mutlu etmek için ellerinden geleni yaparlar. Araba gayet güzel, tamam. Öne iki bavul sığdırırım ben. Bayağı bir geniş, bakın arkadaşlar. Toyota Camry. İlk defa biniyorum. 2020 model. Belki 2021'dir, emin değilim. Güzel bir araba.
Yolda böyle akıyor. Kaymak gibi. Hiç hissetmiyorsun arabanın gittiğini. Vites geçişleri falan çok yumuşak. Hiç hissetmiyorsun. Fren öyle. Ya işte sıfır arabaya binmenin farkı bu. Ne olursa olsun araba, hangi marka, hangi model olursa olsun hiç fark etmiyor. Gerçekten de sürüşü ayrı bir zevk oluyor. Neyse, şimdi eşimle beraber restoranta gidiyorum. Çin restorantında son bir yemek yiyeceğiz. Bundan sonra Bulgaristan'da bol bol restoranlara gideceğiz. Amerika'da yılda belki birkaç kere gidiyoruz ama Bulgaristan'da haftada en az 2-3 kere dışarıda yemek yiyoruz eşimle beraber. O da beni şu an arkadan takip ediyor. Çünkü eşimle beraber geldim. Arabayı aldım. 38 bin milde. 38 binde bayağı bir yıpranmış araba yalnız. Ya da temizlenmemiş. İçi. Neyse. <clears throat> Bugün uçaklarımızı da hallettik. Yerlerimizi de ayırttırdık. Pasaportlarımızın bilgilerine girdik. Her şey tamam. Bavullar tamam. Ev hazırlıkları bitti. Artık yarın sabah 12-1 gibi çıkacağız evden. Umarım güzel bir yolculuk olur. Dediğim gibi Amerika'da araba kiralarken dikkat edin. En ucuz Amerika'da araba kiralama yeri Costco'dur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Costco'dan daha ucuzunu bulamazsınız. Bana güvenin. Ben her sene 2-3 kere kiraladığım için. Onun dışında araba kiralarken bu videonun başında anlattığım şeylere dikkat edin. Gerçekten de bunlar büyük firmalar ama sizden para koparmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Kesinlikle sigorta yapmayın. Yani ben bu arabayı 65 dolara kiraladım. Ekstradan 10 dolara da şunu eklettim. Çünkü geçen sene kendi tool şeyimi arabada unuttuğum için bu sene öyle bir şey yapmayacağım. Bir tane bundan kiraladım. 11 dolara ödüyorsun, sınırsız. Nereden geçersen geç. Senden para almıyorlar. Senden sadece 11 dolar para alıyorlar. Aklınızda olsun. Çünkü ben Chicago'ya giderken 7-8 kere toll yolundan geçeceğim. Yani bir 8 dolar 9 dolar para tutuyor. 8-9 dolar kendi toll'umla ödeyeceğime bunu kiraladım. Böyle açıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar eşimle beraber restoranta geldik. Amerika'nın popüler restoranlarından Meksikan bir restoranta geldik. Hemen masamıza buzlu sular geldi ücretsiz. Ücretsiz sıcacık cipsler geldi. Bunları kendileri yapıyorlar içeride. Her Meksikan restoranta gittiğinizde masanıza cips gelir yanında sosuyla beraber. Biz de yemeğimizi söyledik. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra eve gideceğiz. Umarım bir gün size Meksika'dan video çekerim. Meksika'ya gitmeyi çok istiyorum. Yani gitmek istediğim ilk ülke Meksika. Amerika dışında, Amerika kıtasında görmek istediğim ilk ülke Meksika. Yakında oraya da gideriz. Evet, margarita da geldi. Büyük bir şişe buzlu şöyle. Birazdan da yemekler gelecek. Söyledik bakalım. Gayet güzel. Harika görünüyor. Gerçek Meksikan margarita. Yemeklerimiz geldi. Görüyorsunuz gerçek Meksikan yemeği. Bakın arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz? Meksika'nın en güzel yemekleri bunlar. Duman üstünde geliyor böyle. Çok sıcak şeyin tavayla beraber geliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunun güzelliğine bakın. Gerçek içinde et var, peynir var. Ekstradan suyu bile geldi. Cips de getirdiler. Cipsi yedim çünkü bitirdim.
I just have to ask, how much is this cost?
Şimdi afiyetle bunları yiyelim.
13.50.
Böyle bir lezzet yok. İnanın arkadaşlar anlatamam. Şu yemeği yiyince tarif edemem yani. Şunun lezzetini size tarif edemem. Harika bir şey.
Bu arada arkadaşlar bir şişe margarita'nın fiyatı sadece 13 dolar. Kocaman bir şişe margarita 13 dolar. Cipsler ücretsiz, su ücretsiz, soslar ücretsiz. Sadece yemeğe para ödüyorsun. Harika bir şey. Tadı muhteşem. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.